Başladı.
Evet arkadaşlar, bugünlük yağmur var ya, yağmur videosu çekiyoruz.
Ya bir de yağmurda sığınağımıza geldik.
Bir sus abi, bakalım yağmur sesi. Duydunuz mu arkadaşlar?
Full yağmur var. <gasps> İçeriye de basmış. Ha, yapıştırıcıymış.
Arkadaşlar gitgide bu yağmur çok hızlanacak çünkü takladan belli ediyordu. Biz de dedik videoya başladık şimdi ama. Değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar şu deliği açtım yanlışlıkla. Dur kapatalım. Tamam. Deliği kapattım.
Arkadaşlar buna 1000 like gelsin.
He, bir de abone olmayı unutmayın. Abone olun. Bir de yorumlara da kalp atın, yorum atın. Bir de şu like atın.
Abone zilleri unutmayın. Abone zillerini unutmayın arkadaşlar.
Bir de bildirim açın. Bildirim. Aha, yağmur hafifledi. Yağmur azaldı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu gitgide, bu yağmur şu an gitgide full oldu.
Hızlanacak. Bir de yanına da şimşek gelecek değil mi?
Evet.
İnşallah burayı.
Bakın ses geliyor.
Biz bu geceliğine burada kaldık arkadaşlar. Aha bak soğuk havalar artıyor.
Evet arkadaşlar. Abi lambayı açsana.
Işık yok.
Işık.
Açamam ya çünkü kayıttayız ya değil mi arkadaşlar? O yüzden benim telefonum açılmaz flash. Bakın ayakkabılık yaptık. Ayakkabılık bu bizim. Bu bizim ayakkabılığımız. Arkadaş
Arkadaşlar bakın sesinden belli.
bir de bu delikte. Bu geceliğine burada geçireceğiz. Deliğimiz de kapalı. Ama şu arayı şöyle kapatak tamam.
Tamam arkadaşlar, ben sizi şuraya koyayım.
Dur bekle.
Arkadaşlar buna 1000 like gelsin, yoksa ben de size.
Bir de 1000 abone. Bir de abone. Biz burada Yahya biz burada kaldık la.
Arkadaşlar
Nasıl çıkacağız arkadaşlar?
nasıl çıkacak?
Aha yağmur azaldı. Duydun sesler gitgide azalıyor.
Ama gitgide artacak.
Aa, dur.
Dur.
Yahya ne yaptı?
Aha yağmur yağıyor lan gerçekten. Kaç tane yağmur gördüm biliyor musun?
İki damla yağmur arkadaşlar. Yani hızlanmayı bıraktı, şu anda yavaş. Arkadaşlar size göstereyim.
Abi ya, bak şu an gözümü kapattı. Ondan dolayı yok.
Arkadaşlar gördünüz mü yağmur ne yapmış?
Bakak bir daha arkadaşlar, bir daha koyak. Bak. Yine doluyor yavaş yavaş. Arkadaşlar buna 1000 like gelsin, ben de size
He, videomuzu uzun yapacağız. Değil mi?
videomuzu geceye kadar yapacağız arkadaşlar.
<laughs> Yahya çok soğuk la. Ben dondum.
Ben de keşke hırka getirseydim.
Ama en azından bak bu var. Biz bununla üstümüzü örteriz, değil mi?
Neyi?
Aa, şunla.
Şaka lan, benim hırkam var.
Dur dur. Yahya iyi ki de bırakmadık değil mi?
Neyi?
Şu terliklerimizi.
Arkadaşlar buna 1000 like.
Yahya dışarısı simsiyah gözüküyor.
Hı.
Ay, sis geldi, ay sis.
Arkadaşlar bir göster. Arkadaşlar bakın şurada Şahin var ya. İşte o Şahin bizim.
Ay telefon düştü.
Ayağıma düştü.
Arkadaşlar biz burada kaldık.
Arkadaşlar isterseniz bir de burada şey oyunu oynayabiliriz. Çizgi geçme yarışı oyununa da oynayabiliriz.
He, arkadaşlar bu yüzden abone istiyoruz. Tam 3 yok. Tam 15 tane abone lazım arkadaşlar, değil mi?
Evet.
Çünkü biz bu videoyu her gün uğraşa uğraşa çekiyoruz. Yağmur var ya, çok şiddetli yağıyor. Bak gücünü bıraktı. Arkadaşlar şu anda yağmur kendini bıraktı. Yağmur bitiyor.
Yağmur bitmiyor.
Ama hala var.
Ama bitmiyor.
Şu deliği açacağım. Bir bakalım. Kapatayım. Yahya, o bizim koyduğumuz karton var ya, işte bu. Şu anda güç sağlıyor. Islanmadı. Hala kuru.
Ama sesler yükseliyor.
Çünkü gitgide şey olacak. Arkadaşlar gitgide çok yağmur artacak. Sizin orada yağmur yağarsa like atın.
Arkadaşlar bakın biz priz yaptı.
Arkadaşlar çabuk bültene verin. Eğiyorlar ha. Tamam mı? Yeni videoyu ayırak mı? Şu bin çıktı ayırak videoyu. Arkadaşlar burada ayırıp geri açıyoruz.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum atın.